on iki Eylül ihtilâlinin ardından Süleyman Demirel yaklaşık bir ay kadar Hamzakoy'da tutulduktan sonra tekrar Ankara'daki Güniz Sokak'taki evine döner. Bu süreçte kendisini ziyarete gelenlere askeri yönetimlerin ve ihtilallerin kabul edilemeyeceğini savunur. Bu görüşünü Risale-i Nur'dan, özellikle Divan-ı Harb-i Örfî ve Münâzarât gibi eserlerden pasajlar okuyarak temellendirir. Bu tavrına şahit olanlardan biri de Recep Özel'dir. Demirel'in Risale'den referansla ihtilale karşı çıktığını bizzat görmüş ve duymuştur. Bir gün tanınmış alimlerden Kırkıncı Hoca Ankara'ya gelir. Recep Özel onu davet eder. Sohbet sırasında Kırkıncı Hoca, "İhtilalin yapılması iyi oldu, Demirel'in yapamadığını Evren Paşa yapacak" şeklinde bir değerlendirme yapar. Bunun üzerine Recep Özel, nazikçe bu görüşe katılmadığını ifade eder ve Risale-i Nur külliyatından örnekler göstererek Bediüzzaman'ın hiçbir yerinde askeri rejimleri tasvip etmediğini belirtir. Hatta külliyatı getirerek böyle bir yer varsa birlikte bakalım teklifinde bulunur. Bir süre sonra Kırkıncı Hoca ile Osman Demirci Hoca, kereste tüccarı bir arkadaşla birlikte Süleyman Demirel'i ziyarete gider. Kırkıncı Hoca orada da benzer ifadeler kullanır. İyi ki ihtilal oldu, Evren Paşa sizin yapamadığınızı yapacak. Ancak bu kez Demirel doğrudan itiraz eder. Siz hocasınız, biz ise devleti idare eden siyasetçileriz. Bediüzzaman hiçbir yerde askeri idareleri kabul etmemiştir. Aksine bu tür yönetimlerin ülkeyi geri götüreceğini ifade etmiştir. Demirel daha sonra Safa Mürsel'in yazdığı Bediüzzaman Said Nursi ve Devlet Felsefesi adlı eserden Ordu ve Siyaset Münasebetlerinde Ordunun İcra Organına Bağlılığı başlıklı bölümü yüksek sesle okur ve "Siz neyi savunuyorsunuz? Bu Bediüzzaman'a ters düşmek değil midir?" diye sorar. Kırkıncı Hoca, "Diski siz kapatabilecek miydiniz?" diye sorsa da Demirel şu karşılığı verir. Mesele ağaç değil, ormandır. Bediüzzaman işin temelinde bu prensipleri koymuştur. Var mı bu söylenenin üzerine söyleyeceğiniz bir şey? Bu konuşma karşısında cevap verilemez. Recep Özel'in aktardığına göre bu olayı bizzat Süleyman Demirel'den dinlemiştir.